Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü dersimizde rehberlik hizmetleri kapsamında bireyi tanıma konusunu ele alıp inceleyeceğiz. Bu kapsamda da bireyin hangi özelliklerini tanıma gerektiği konusunu açıklayacağız. Daha önce de söylemiştim, bireyi tanıma önemli. Niye önemli? Bireyi kendisine tanıtmak için önemli. Bunun yanı sıra bireyi tanıma öğretmenler için de önemli arkadaşlar. Öğretmenlerin planlarını yapmalarında, sınıfta, sınıf yönetiminde, eğitim öğretim süreçlerini planlamada ve diğer etkinlikleri planlamada öğrencileri tanımalarının önemli ölçüde gerekli olduğunu düşünüyoruz. Bu kapsamda bu bölümü tamamladığımızda öğretmenler öğrencileri niye tanımalı? İki, öğrenciyi tanıma denildiği zaman hangi alanlarda öğrenciyi tanımamız gerekiyor? Konularını ele alıp inceleyeceğiz. Bireyi tanımada biz iki başlık belirliyoruz. Bunlardan bir tanesi bireyi tanımada hangi alanlarda tanımamız gerekiyor? İki, bu tanıma işlemini nasıl gerçekleştireceğiz? Bu önemli. Bunun için de bu dersi bir ve iki olarak iki e, ders olarak planladım. Birinci derste bireyi tanımada alanlar, ikinci derste ise bireyi tanımada kullanılan teknikleri ele alıp inceleyeceğiz. Şu anda alanlar üzerinde duruyoruz. Öğretmenler öğrencileri niye tanıması gerekiyor? Bu soruyu aslında sormak bile anlamsız. Değil mi? Öğrencilerin akademik gelişimi, kariyer gelişimi, sosyoduygusal gelişimlerinin tetiklenmesi anlamında öğretmenin öğrencileri tanıması gerekiyor. Özel olarak da ders ünite planı yaparken, etkinlikleri belirlerken, öğrenciler arasındaki bireysel farklılıklar ve bunların kaynaklarını fark etme anlamında, öğrencilerin sağlıklı kişilik geliştirmelerinde, artı öğrencilerin kendilerine yönelik sağlıklı bir benlik kavramı geliştirmelerine yardımcı olmak için öğretmenin öğrenciyi tanıması gerekiyor. Artı öğrencilerin ilgi, yetenek, değerleri doğrultusunda gelişmeleri, eğitim almaları için öğrenciyi tanımaya gerek var. Artı sınıf içi ilişkileri düzenlemek için öğretmenin de öğrenciyi tanıması gerekiyor. Öğrenciyi tanıma denildiği zaman hangi alanlarda öğrenciyi tanımamız gerekiyor? Öncelikle alan sağlık alanı. Geçirdiğimiz kovid on dokuz süreci bize hatırlattı ki daha önceden de biliyoruz değil mi? Sağlık her şeyden önemli.
Dolayısıyla da rehberlik hizmetleri kapsamında öğrencinin önce sağlığını bilmemiz lazım. Doğal olarak biliyorsunuz öğrencinin e, demografik özellikleriyle ilgili bilgilerinden sonra öncelikle bilinmesi gereken şey sağlığıyla ilgili bilgilerdir. Burada neler görüyoruz? Öğrencinin e, geçirdiği hastalıklar, geçirmekte olduğu hastalıklar, alerji durumları, herhangi bir engel ya da özür durumunun olup olmadığı, kullandığı ilaçlar, kısa süreli, uzun süreli ya da düzenli kullanması gereken ilaçlar nelerdir? Bu konuların bilinmesi gerekiyor. Artı daha önce geçirdiği rahatsızlıklar, bunlar da çok önemli. Alerjik durumları değil mi? Bugün bazı çocuklar işte bazı besin maddelerine karşı alerjiler olabiliyor. Bunlar farkına olmaksızın tüketildiği zaman çocukta tepki oluşuyor. Dolayısıyla da alerjik durumu da özellikle günümüzde bilinmesi gereken önemli bir özellik. Varsa başka hassasiyetleri, bunun dışında boy, kilo, ağırlık durumları ve benzeri gibi, artı göz görme ile ilgili, işitme ile ilgili. Ben öğrenciyken hatırlıyorum, ilkokulda yetmişli yıllarda okullara e, sağlık ocaklarından e, görevler gelirdi. Göz taraması, işitme taraması yapılırdı. Çok önemli. Çünkü ülkemizin farklı bölgelerinde aileler, çocuklar bu süreci fark etmeyebiliyor. Çocuk zannediyor ki dünya bu kadar işitilebiliyor. Dünya bu kadar görülebiliyor. Dolayısıyla da sağlıkla ilgili bilgiler bilinmesi gereken öncelikli alanların başında yer alıyor. Sağlık durumundan sonra öğrenci hakkında bilmemiz gereken diğer bir alan öğrencilerin yetenekleri. Yetenekler de çok önemli. Niye önemli? Çünkü yetenek temelde doğuştan getirildiği kabul edilen bir özelliktir. Sonradan da geliştirilmesi mümkündür. Yetenek bizim okuldaki başarımızı güçlü bir şekilde etkiliyor, onu belirliyor. Artı işteki performansımızı artırıyor. Yani mesleğimizi icra ederken çalıştığımız işteki başarıyı da güçlü bir şekilde yordayan bir değişkendir. Demek ki öğrencinin yeteneklerinde bilinmesi gereken diğer bir özellik olarak karşımıza çıkabiliyor. Yetenek denildiği zaman öncelikle bizim akademik yetenek konusu gündeme geliyor. Burada neyi anlıyoruz? Bir öğrenci Eğer sınıfa girip anlatılanları dinleyebiliyor ve anlayabiliyorsa, artı sözel yetenek, kurulan mantık, işlem ve ilişkilerini kavrayabiliyorsa, akıl yürütme, biraz matematiğe yakın, sayısal yetenek, bu ki temel sayısal işlemleri yapabiliyorsa, bu kişinin akademik eğitimden yararlanabileceğini kabul edebiliyoruz. Yani şu, bir çocuk sınıfa geliyor, söylenenleri işitiyor, konuşulanlar arasında ilişkileri görüyor, dört işlemi yapabiliyorsa diyoruz ki bu çocuk akademik yetenek var, eğitim öğretim sürecini devam ettirebilir. Genelde görüldüğü gibi akademik yetenek üst düzey bir yetenektir. Bu yeteneği oluşturan başka alt yetenek türlerinden de söz ediliyor. Bunlar üzerinde kısaca durmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi sözel yetenek. Bu da önemli biliyorsunuz. Son yıllarda yetenekler diğer bir deyimle zeka türleri konusunda da geniş bir literatürün oluşturduğunu rahatlıkla söylemek mümkün. O kısma girmeyeceğiz ama genel olarak yetenek başlığı altında sözel yetenek önemli. Kişinin kelimelerle ve sözlerle iletişim yapabilmesini ifade eder. Bu kişilerin özelliklerine sözel akıcılık, yani zengin kelime hazinesi var, akıcı anlatım kullanabiliyor bunlar. Artı sözel akıl yürütme, sözcükler arasında anlamsal ilişkileri kurma ve düşünceler için onları maharetli bir şekilde kullanma. Çevrenizde de biliyorsunuz bu konuda çok yetenekli olan insanlar vardır. Başta edebiyatçılar olmak üzere bunlar çok güzel e, ifadeleri aktarırlar, konuşmayı, kelimeleri, sözcükleri bir sanatçı e, özeni kullanarak ne yapabiliyorlar? Kendi duygu ve düşüncelerini ifade edebiliyorlar. Diğer bir yetenek sayısal yetenek. Bu da sözel yetenekte olduğu gibi kişilerin sayılarla işlemler yapabilmeleri ve onları çeşitli şekillerde kullanabilme becerileriyle bağlantılıdır. Önemlidir. Bazı insanlar sözel kelimelerle çok iyi düşünürken bazı insanlar da sayılarla düşünüyorlar. İşte muhtemelen son söylediğimizde sözel, sayısal yetenek diğerine göre daha gelişmiş konumda. Bu kişiler hesaplama işlemlerinde çok iyiler. Bunlardan zevk alıyorlar. Sayılarla oynamak bunlar için keyif verici. Fakat diğer taraftan bazı öğrenciler sayılarla uğraşmayı çok fazla sevmeyebiliyorlar. Sayısal akıl yürütme yine bu kişilerde söz konusu. Matematiksel ilke ve kavramları kullanarak e, sorunları çözme, sayılar ve işlemler arasında ilişkiler kurma ve kurulmuş ilişkileri görebilme özellikleri çok gelişmiş bu kişilerin. Bir başka yetenek şekil uzay ilişkileri yeteneği. Bu da Biraz e, şekil uzay ilişkileri, yani nesnelerin uzaydaki farklı konumlarını zihinlerinde canlandırabilmeleri. Bazı kişiler vardır, bunları somut görmek isterler ama bazıları ise bunu daha soyut görüp tasarlayabiliyorlar. Şekillerin girebilecekleri farklı biçimler, farklılıkları fark edebilme, uzay ilişkileri, yani uzayda şeklin değiştiği zaman, açıldığı zaman alabileceği biçimi, konumu zihninde canlandırabilirler. Bir diğer yetenek mekanik yeteneği. Bazı insanlar vardır, çok basit mekanik işlemleri yaparken işleri iyice karıştırırlar. Fakat bazı insanlar vardır ki çok basit işlemlermiş gibi karmaşık işlemleri hızlıca yapabilirler. Bu kişiler de muhtemelen e, mekanik yeteneğinin daha iyi, daha doğrusu gelişmiş olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani bir şeyin onarılabilmesi, kurulabilmesi, daha çok işte bu basit bir e, musluk tesisatından tutup da bir bilgisayarın donanımlarının çıkartılması, takılması gibi özellikler bu kapsamda düşünülebilir. Bunun dışında biliyorsunuz bedensel yetenekler var. Bazı insanlar bedensel konularda, örneğin bir cerrah bakıyorsunuz, bir estetik, bir terzi, işte bunun dışında bir sanatçı bedenini çok iyi kullanarak ne yapabiliyor? Kendini ifade edebiliyor, sanatını, bilimini uygulayabiliyor. Bu kişilerde de genellikle bedensel yetenek denilebilir arkadaşlar. Yani ustaca dikiş diken bir kişi bu gibi becerilerini kullanıyor demektir. Niye? Çünkü bu kişide bedensel yetenekler çok iyi gelişmiş anlamına gelebilir. Buradan şunu anlıyoruz ki hepimiz birbirimizden farklıyız. Yetenek olarak da farklı olabiliriz. Bir kişi sözel yetenekte çok iyi olabilirken diğeri sayısal yetenekte çok iyi olabilir. Genel olarak da bunların hepsinde insanların iyi olduğunu söylemekte çok e, yanlış olmaz arkadaşlar. Öğrencilerin yeteneklerinin dışında tanınması gereken diğer bir özellik de ilgileridir. İlgiler de çok önemli. İlgiler bizim bir kişinin belli bir nesneye veya nesne türüne bağlanması, ona yönelmesidir. Kişi neye ilgi duyuyorsa onunla kendisini ilişkilendirmiş demektir, bağlamış demektir. Bazı insanlar vardır, bakarsınız bir konuya çok ilgi duyarlar. Onunla ilgilenirler. Bir başka kişiye bakarsınız, o da farklı bir konuya ilgi duyarak o konuyla çalışmak, o konuda okumak, o konuda bir şeyler izlemek isteyebilir. İşte buradaki farklılık kaynağında ne olarak görüyoruz? İlgiler. İlgiler bizim yaptığımız işe bağlanmamızı, onu daha özenli yapmamızı yordaması gibi işlevleri olan önemli bir özelliktir. İlgi konusunda da çeşitlilik söz konusu. Aynen yetenekte olduğu gibi. Kimi öğrenciler vardır, temel bilimlere ilgi duyarlar. İşte fizik gibi, kimya gibi. O konuda çalışmak onlar için çok önemlidir ve gerçekten de önemli bir konudur. Bazı insanlar sosyal bilim ilgisidir. İşte sosyologlar, antropologlar gibi o konulara ilgi duyup o konularda çalışmak, okumak bunlar için çok önemlidir. Bazı çocuklar canlı varlık, canlılarla, hayvanlarla ilgilenmek, onların yaşamları, üremeleri ve benzeri gibi konular onlar için çok önemlidir. Onlar için belli meslekler var. Mekanik ilgi, demin söylediğimiz gibi kısmen mekanik yetenekle ilgili. Yani bir şeyleri tamir etme, onarma filan işleriyle çok ilgilenirler. Onlar, onlar için çekicidir. İkna, bazı insanlar diğer insanları ikna etme konusunda işte hukukta görüyoruz, politikada görüyoruz, satış temsilcilerinin kullandığı değil mi? İlgi vardır ve bundan hoşlanır bu kişiler. Diğer insanlara bir ürün pazarlamak, bir fikri e, pazarlamak konusunda. Ticaret, bazı çocuklar ticaret, alım satım işine ne ilgi duyabilirler. İş ayrıntıları. Bazı insanlar da vardır ki her işin algoritmasını görmek isterler. Çok ince ayrıntıları hesaplarlar. Mevzuat ne diyor, yönetmelikler ne diyor, uygulama nesi, nasıldır? Bunların da daha çok iş ayrıntıları ilgilerinin olduğunu görüyoruz. Edebiyat, edebiyat eserlerini incelemek, okumak, bu konuda çalışmak değil mi? Çok değerli bilim insanlarımız var. İşte bakıyorsunuz edebiyatla ilgili, mitolojiyle ilgili on dördüncü yüzyıldan, on ikinci yüzyıldan kitapları okumuş, çeviriyor, anlatıyor değil mi? Önemli bir ilgi alanı. Güzel sanatlar ilgisi, işte resim, heykel ve benzeri gibi konulara ilgi duyup bu konularda çalışmaktan hoşlanan insanlar var. Yine müzik ilgisi ve sosyal yardım. Başka insanlara yardım etmek bazı insanlar için ilginç olabiliyor. Bunlar da yardım meslekleri dediğimiz mesleklere yönelip orada başarılı olabiliyorlar. Öğrencilerin bilmemiz gereken diğer bir e, alanda akademik başarıları. Bu da önemli arkadaşlar. Siz dokuzuncu sınıfta öğrencinin e, ilk sekiz yıldaki başarılarını e, bilebilirseniz o çocukla eğitim öğretim sürecini daha nitelikli, daha etkili bir şekilde planlamanız mümkündür. Bunun üzerinde çok fazla durmuyorum. Hepinizin bildiği gibi.
Bir başka özellik kişilik özelliği. Henüz kişilik tam olarak otur, oturmamıştır, tam olarak kimlik edinilememiş olabilir ama yine de genel hatlarıyla içe dönüklük, dışa dönüklük gibi özelliklerini bilmekte yarar var öğrencilerin. Bir diğer özellik benlik tasarımı ve değerler. Yani çocuğun kendisiyle ilgili senaryoları neler? Kendisini nasıl değerlendiriyor? Benliğiyle ilişkin senaryolarında olumlu özellikler mi var, olumsuz özellikler mi? Kendini nasıl görüyor? İşte biz buna benlik saygısı diyoruz. Bu önemli. Çocuğun kendini olumlu görmesi, benlik saygısının olumlu özelliklerle e, dolu olması çok önemli çocuğun akademik ve normal yaşamında. Yine değerler çok önemli. Değerler de öğrencilerin hoşlanacağı şeylerle ilişkili. Yani e, öğrenci neyi yapmaktan hoşlanıyor? Dolayısıyla değerler de çok önemli, bilinmesi gereken bir konu diye düşünüyorum. Çok ayrıntılı üzerinde durulacak bir konu değerler. Değerlerimiz için hareket ederiz, değerlerimiz için eyleme geçeriz. Değil mi? Bu önemli bir konu, öğrencilerin değerlerini bilmek. Öğrencilerin değerlerini biliyorsanız o çocukların o işe motive olmaları daha kolaydır. Tabii ilkokulda filan çocukların değerleri henüz netleşmemiş olabilir. Çocuklara değer aktarımı da bu süreçte yapılıyor zaten. Eğitim programlarında bunları rahatlıkla görebiliyoruz. Çevre ile ilgili bilgiler. Bu da çok önemli. Genetik faktörlerin dışında değerli arkadaşlar, bizleri çevre çok etkiler. Tabii çevre ile ilgili ekolojik bir kuram vardır gelişim psikolojisinde. Yani ekolojik kuram der ki çocuğun dünyaya geldiği evden o gün dünyanın bir başka bölgesindeki olaya kadar her şey o çocuğun gelişimini dolaylı ya da doğrudan etkiler. Kesinlikle. Bugün gelişim psikolojisindeki araştırmalar bize bunu söylüyor. Doğum öncesi ülkenin, kişinin içinde bulunduğu çevre bile doğacak çocuğun özelliklerini ne yapabiliyor? Etkileyebiliyor. Bu etki iki taraflı da olabiliyor. Bu anlamda bizim çocuk nasıl bir ortamda ve çevrede yetişiyor? Çocuğun evinin bulunduğu ortam, ev değil mi? Burada e, işte çocuğun çevresindeki ortamın çocukta e, olumlu davranışları geliştirmeye uygun mu yoksa uygun değil mi? İşte son yıllarda biliyorsunuz çocuğun üç yaşına, beş yaşına gelinceye kadar çocuğun işittiği kelime sayısı çocukların ilerleyen yıllardaki gelişimlerinde, akademik başarılarında çok etkili. Bu anlamda da çocuğun nasıl bir çevreden geldiğini çok iyi bilmemiz lazım.
Bugün okullarımızda çok farklı sosyoekonomik düzeyden öğrenciler olabildiği gibi bazı okullar daha homojen sosyoekonomik düzeyden öğrencilerle de e, öğrencilerden de oluşabiliyor ama her iki durumda da o bağlamı tanımak mümkün olduğu kadar e, bizim işimizi kolaylaştırabiliyor. Yani çocuğun, tekrar diyorum, genetiğin dışında davranışlarını ve özelliklerini etkileyen diğer bir değişkenin de çevre ile ilgili bilgileri görüyoruz. Öğrenci hangi şartlarda okuyor? Bugün çevrenizde siz değerli meslektaşlarım da bireysel görüşme imkanımız olsa, kişisel hikayelerinizi anlatsanız çok farklı hikayeler karşımıza çıkar, değil mi? Yani pek çok arkadaşımız kariyer engellerini aşarak bulundukları konuma gelmiştir. Dolayısıyla da bu sürece dahil olup da e, gelemeyen insanlar da vardır. Dolayısıyla da bir öğretmen hem rehberlik hizmeti kapsamında hem kendi eğitim öğretim sürecini anlatırken öğrencinin hangi bağlamda, hangi çevrede bulunduğunu bilmesi, tanıması gerekiyor. Kısaca özetlemek gerekirse öğrenciyi tanımak önemli. Öğrenciyi tanımanın amacı öğrencinin kendini tanımasına yardımcı olmaktır. Öğretmenlerin de öğrenciyi tanıması çok önemli. Özellikle eğitim planlamalarında, sınıf içi etkinliklerde, bireysel farklılıkları fark etmede öğretmenlerin de öğrenciyi tanıması gerekiyor. Hangi alanlarda öğrenciyi tanımamız lazım? Önce sağlık. Sonra yetenekler, ilgiler, değerler, kişilik özellikleri, benlik saygısı, değil mi? Ve sonra çocuğun yetiştiği bağlam, yani çevreyi bilmemiz gerekiyor. Bunları bilmekteki amacımız şudur: bu bilgileri arşivlemek değildir. Çocuğun kendini tanımasını e, sağlamak, onun akademik, sosyoduygusal ve kariyer gelişimine katkıda bulunmaktır. Bugünkü dersimizde burada tamamlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.